Evet arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde sizlere verilen yüz soruluk ödevin ilk yirmi sorusunu çözeceğiz. Beraber inceleyeceğiz paragraflarımızı. Burada anlatım yöntemleri vardı. Onlarla ilgili sorularımız. Anlatım yöntemleri de biliyorsunuz arkadaşlar Ö S Y M'nin sınavlarda mutlaka sorduğu başlıklardan birisi. Onun için dikkatle dinleyelim ve takip edelim. Hadi bakalım başlayalım birinci sorumuzdan arkadaşlar. Evet, bu parçanın anlatımında diyor aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Şimdi bu ağır basmaktadır ifadesine dikkat edelim. Neden? Çünkü ağır basmaktadır dediğinde diğerleri de olabilir. Ama bizim için önemli olan diğerlerinden daha ağır basan anlatım yöntemi arkadaşlar. Tamam. Evet. Metni okuyorum. İznimin son günü idi. Saat on ikiye geliyordu. Koltukta başımı yana dönmüş, uyuyakalmışım. Böyle her uyuyakalıp uyanışımda aklıma ilk gelen saat olur. Bu defa inanılmayacak bir şey oldu. Silkinince saat aklıma gelmedi. Olacak iş mi bu? Saatlere baktım. Hepsi on ikiye bir var. Ama tiktakları duyulmuyor. Önce durmuşlar sandım. Hayır, işliyorlardı. Duvar saatinin pandülü bir sağa bir sola gidiyor. Demir döven demirci durmadan çekiç sallıyor. Saat on iki oldu. Söz birliği etmişçesine hiçbirinin saat başını vurduğu yok. Belki saati de vuruyorlardı da ben duymuyordum. Evet arkadaşlar, burada kişi var mı? Var. Ben. Birinci kişi. Yani ben var arkadaşlar. Dolayısıyla biz ne diyoruz? Birinci kişili anlatıcı. Basit de olsa bir olay var mı? Uyuyakalması kişinin. Evet, olay da var. Zaman ve mekan. Evet, var. Zaman, mekan. Dolayısıyla bu unsurlar varsa biz ne diyorduk arkadaşlar? Öyküleyici anlatım. Evet, açıklama var mı? Yani bir bilgi, bir konu hakkında açıklayıcı bilgiler yok. Gelecekten söz, söz etme yok. Destansı bir anlatım yok. Tartışmacı bir anlatım yok. Cevabımız Adana diyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bu parçanın anlatım türü aşağıdakilerden hangisidir? Gene anlatım türleri, anlatım yöntemleriyle ilgili bir soru. Metni okuyorum arkadaşlar. Yılkı atı çobanlarının dumana boğulmuş ve yağmurla yıkanmış çadırları su basan arazide kızarmış çayırların üzerinde kapkara duruyordu. Buğu tüten kap ağızlarından kokulu ince mavi dumanlar yükseliyordu. Buraya dikkat edelim. İnce mavi dumanlar yükseliyordu. Çünkü bunlar bize ipucu verecek. Zayıflamış aygırlar, zayıflamış aygırlar sonbahar telaşıyla ve olanca sesleriyle kişniyor. Kısraklar her tarafa dağılıyordu. İlkbaharda bunları sürüde tutmanın hiç de kolay olmayacağı şimdiden belliydi. Dağlardan inen davar sürüleri, dağlardan inen davar sürüleri bölünmüş gruplar, nasıl gruplar? Bölünmüş gruplar halinde dolaşıyorlardı. Kurumuş kararmış bozkır enlemesine, kurumuş, kararmış bozkır enlemesine ve boylamasına toynak izleriyle patikalarla dolmuştu. Evet, bizim gözümüzde arkadaşlar gözümüzde bir manzarayı canlandırdı mı? Manzara, manzara canlandırılmıştır. Canlandırılmış. Sıfatlar ağırlıklı olarak kullanılmış mı değerli arkadaşlar? Evet, sıfatlarda zaten altını çizdim, söylemiştim. Dikkat edelim diye. Dolayısıyla A şıkkı betimleyici anlatım. Öğretici bir anlatım var mı? Yani bir bilgi, öğretme amacı var mı? Yok. Tartışmacı anlatım var mı? Hayır. Düşünce ve karşı düşünceler yok. Epik destansı anlatım yok. Söyleşmeye bağlı anlatım yok. Cevabımız A şıkkı diyoruz arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Çağ, bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Artık biliyorsunuz ağır basmaktadır deyince neye dikkat edeceğimizi. Metne geçiyorum. Çağdaş bilim ve tekniğin baş döndürücü ilerlemeleri, hemen her gün gerçekleştirilen yenilikler, yapılan buluşlar, ortaya atılan öneriler durmaksızın yeni yeni kavramları, yeni yeni nesneler yaratıyor. Bu kavram ve nesneleri belirtmek için geleneksel terimlerle yetinmek olanaksız. Onun için boyuna yeni kelimeler yapılıyor. Türeten türetene, oluşturan oluşturan oluşturana. Buraya dikkat edelim. Sanki yazar bir şeylerden rahatsız, bir şeylere karşı çıkıyor. Onu kabul etmiyor. Bu neydi arkadaşlar? Kendi düşüncesi, kendi fikri olarak kendi düşüncesi. Devam ediyorum. Fen dalları da insan bilimleri de bu güçlü, bu gitgide hızlanan akımın etkisi, hatta baskısı altında. Bakın gene burada rahatsız olduğu bir durum var. Eski biçimlere yeni anlamlar yüklendiğinde de bu hareketli görünüm değişmiyor. Çünkü dil bilim açısından biçim yeniliği ile anlam yeniliği arasında nitelik yönünden bir ayrım, ayrım yapılamaz. Bunların her ikisi de aynı başlık altında toplanır. Evet arkadaşlar, burada da ben size zaten bir ipucu vermiştim. Kendi düşüncesini okura, okura kabul ettirmeye çalışıyor. Kabul ettirmeye çalışıyor. Ettirmeye çalışıyor. Çalışıyor. Ve karşı çıktığı bir düşünce var. Karşı çıktığı, karşı çıktığı, benimsemediği bir düşünce varsa, benimsemediği, bu da nedir arkadaşlar? Bize tartışma yöntemi olarak karşımıza çıkar. Evet, cevabımız Denizli şıkkı. Bir diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinde verilenlerden yararlanılmıştır? Evet, burada da arkadaşlar ikili, yani iki tane anlatım yöntemimiz olacak. Bakalım şimdi değerli arkadaşlar. Metni okumaya geçiyorum. Dizlerini ovuşturdu ve tekrar ayağa kalktı. Dükkanın içinde sendeleyerek birkaç adım atmıştı. Yürüyebileceğini umuyordu. Tramvaya gidinceye kadar üşümez miydi? Kahvenin kapısını açıp ceketinin yakasını kaldırarak dışarıya çıktı. Rüzgar yoktu ve güneş çıktığı için soğuk epeyce kırılmıştı. Camdan kahveci ve öteki adama eliyle selam verdi. Yürüdü. Gene koşamıyordu. Bekleme yerine gelinceye kadar topalladı.
Bir Fatih tramvayı çabuk gelmişti, hemen atladı. Fakat oturur oturmaz vücudunu kuvvetli bir titreme almıştı. Tramvayda üç dört kişi vardı. Dikkatle ona bakıyordu. Ceketini sol cebinden bozuklukları çıkardı ve biletçi gelmeden avucunda korku ile saydı. Bir kısmını düşürmüş olabilirdi. Bu korkusundan kurtuldu ve biletini aldı. Necati'yi bulamazsa dönüşe de para kalıyordu. Fakat nereye dönecekti? Ne yapmak için? Tekrar o kahveye sığın, sığınmayı düşündü ama ne zamana kadar? Evet değerli arkadaşlar, burada bir olay var mı? Olay var. Yani bir kişinin başından geçen basit de olsa bir olayımız var. Olayda kişi unsuru var mı? Var. Mekan var mı? Var arkadaşlar. Zaman var mı? Var. O zaman bu bizi neye götürür arkadaşlar? Olay, kişi, zaman ve mekan varsa öyküleme yöntemidir. Öyküleme. Öykülemenin içinde parçada sıfatlarla olayın ayrıntıları verilmiş mi? Olayın ayrıntıları, olayın ayrıntıları sıfatlarla verilmiş mi? Evet, o da verilmiş. <clears throat> Yani tramvayın içi, kişinin e, fiziksel durumları, bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde vermiş. O zaman biz bakıyoruz şöyle, betimleme olabilir ama kanıt, kanıtlama olamaz. Tartışma hiç yok burada arkadaşlar. E, betimleme var, kanıtlama yok. İki şık aynı şekilde verilmiş. Öyküleme var ama tartışma yok. O zaman bizim öyküleme var, betimleme vardı arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Evet değerli arkadaşlar, bir diğer sorumuz beşinci sorumuza geçiyoruz. Evet, bu parçada aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Gene ağır basmaktadır diyor arkadaşlar. Metni okumaya geçiyorum. Evin arka penceresine koştum. Üzümcü tepeye varmıştı. Yolun kenarındaki kayanın üstüne küfesini koydu. Ellerini belindeki kızıl kuşağının ön tarafına soktu. Açık göğsü, çıplak, sert baldırlarıyla bir kuvvet abidesi vaziyetinde durdu. Kalın kaşları, bakın arkadaşlar benim altını çizdiğim yerlere dikkat edin. Kalın kaşları altında iri gözlerinden fırlayan bakışlarıyla Marmara'nın dalgalarına, karşıdaki sahile, mavi göğü, lacivert deniziyle, altın köpüğü, bakın altın köpük, mavi göğü, lacivert deniziyle, güneşin ışığıyla mavi gözlü, sarı saçlı bir kıza benzeyen sevimli, sevgili yurdunun taşına, toprağına derin derin baktı. Evet, kolay bir soru arkadaşlar. Burada altlarını çizdiğimiz şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar burada betimleyici anlatım vardır diyoruz. Çünkü ne var? Sıfatlarla bir kişinin görüntüsü bize resmedilmiş. Resmedilmiştir.
Evet, bir diğer sorumuz, altıncı sorumuz arkadaşlar. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Bakalım, gene ben metni okuyayım. Beni bu kentten kurtar, beni yalnız koy git beni. Arıyorum arıyorum o ilk çağ ırmaklarında sedef ellerini. Susmam seni ürkütmesin, içimden çağlar var bilmelisin, bilmelisin. Katı bir yalnızlık bu bilmelisin. Kaçmam kendimi bulmam, ben senden yoksunum iyi bilmelisin. Şu yalnızlık çıkmazında önümde niye sen varsın? Niye her şey bir anda kayıyor sen kayıyorsun? Kalbim niçin bu kadar yabancı, sen niye yoksun? Bir sam yüklü geceleri içimde atamıyorum. Niye bunları bir anda unutamıyorum? Hadi tut elimden, gök gibi ölü kadar yalnızım. Evet arkadaşlar, şiirsel bir anlatım var mı burada? Şiirsel, yani duygu yüklü, duygu, heyecan, heyecan yüklü anlatım var. Anlatım vardır. Şimdi bu açıklamamızdan sonra şıklara bakalım. Öyküleyici anlatım var mı arkadaşlar? Betimleme, sıfatlar yok. Fantastik düşsel anlatım yok. Yani gerçek dışı unsurlar, anlatılar yok. Gelecekten söz eden yok. Coşku ve heyecana bağlı. Evet, coşku ve heyecan. Yani neydi arkadaşlar? Coşku ve heyecan şiirsel anlatımda. Duygular, heyecanlarla yüklü bir anlatım var mı? Var. Cevabımız D şıkkı. Epik destansı anlatım, yani kahramanlık, yiğitlik, coşku varsa o da epik destansı anlatımda. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Yedinci sorumuz. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Metnimizi okuyalım. Küçük salonun fes renginde kalın, fes rengi dediği arkadaşlar koyu bordodur. Küçük salonun fes renginde kalın, ağır perdeli. Bakın hemen bize bir ipucu veriyor. Fes renginde kalın, ağır perdeli bir mekanı bize tasvir ediyor sanki sıfatlarla. Dışarısı muhteşem, parlak bir sulu boya levhası gibi benzetme yapmış burada. Görünüyordu. Saf, mavi bir sema, çiçekli ağaçlar, uyur gibi sessiz duran deniz, karşı sahilde sisler altında dağlar, korular, beyaz yalılar, bütün bunların üzerinde uçan martı sürüleri, pencerenin önündeki şişman koltuğa gayet zayıf, gayet sarı, gayet ihtiyar bir kadın oturmuştu. Bahara, hayata dargın gibi arkasını dışarıya çevirmişti. Sönmüş gözleri köşelerdeki gölgelere karışıyordu. Evet arkadaşlar, gene burada bana bir manzarayı, bir portreyi resmeder gibi bir şeyler anlatmış. Ama nelerle anlatmış? Sözcüklerle, sözcüklerle, sözcüklerle bir manzaranın, manzaranın görünümünü, görünümünü resmetmiş.
Evet, bu açıklamamız bizi nereye götürür arkadaşlar? Öykülemeye, özür dilerim, betimlemeye götürür. Evet, bu şekilde diyoruz. Cevabımız Edirne. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Sekizinci sorumuz. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur deniliyor arkadaşlar. Bakalım şimdi tekrar metni okuyalım. Doğu'nun gizemli kenti Kars'ı çevreleyen ormanlara, yemyeşil kırlara inat, inat hüzünlü bir yer Sarıkamış. Uçaktan indikten sonra havaalanından şehir merkezine beş dakikada varıyoruz. Ama yolumuz bitmiyor. Tren hattı boyunca ilerliyor. Dere kenarından, yeşil bir vadiden geçerek yaklaşık bir saat sonra Sarıkamış'a geliyoruz. Salonumuzda uzanıp giden, salonumuzda uzanıp giden karlı Allahu Ekber dağları, bin dokuz yüz on beşte buralara hastalıktan ve donarak ölen on binlerce askerin anısı var. Havası şifa, şifa olsun diye yiyebileceğiniz balı ve kaşa, kaşar, balı ve kaşarı bir de kültürel zenginlikleriyle ayrı bir diyarda olduğunuzu hissediyorsunuz. Evet, bize Kars ve Sarıkamış coğrafyasını arkadaşlar ne yapmış gene? Gözümüzde canlandırmış. Bir şeyleri resmetmiş. Resmetmiş. Evet, bu unsurlar varsa ne diyorduk arkadaşlar? Betimleyici anlatım vardır diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bu sorumuzda cevap Adana deyip geçiyoruz.
Da çünkü.